Taa dündä nasıl oynarlar? Ben bizä dün gösterdilär filcan, nasıl filcan türküsü nasıl
He, dädu çalacak da onnarı sora.
Anladık. Ama Kolada bir şey bile türküleri.
Bän türkü çalı yok.
Ну, или Капра, ну, Eni yılda, или Kaprada.
Nasıl burada bän çalıyorum, olsun bir çalsın, bän çalacam.
Ну, melodiya gene makar melodiya gösterärsiniz.
Bir dur, aklıma gelsin. Dädu, nasıl Kolada çaldın? Tragnal, dur. Dur, yazmaysın tak bak. Yazmayın. Yazmayın, bän bakacam. Te bu ne?
Hangi türkü oynayacaksınız?
Nu, te bu te onun nestesi. Nasıl Kolada? Onu olsun çalsınnar aazlan.
Ama neredä bu? Kolada ili Kaprada?
Bu Kolada, Kolada.
Kolada, Капра — это коза, её уже
Да.
А var biraz annadasınız Kolada için.
Коза говорят,
Naşey yapêrlar o gün te Kolada?
Bän bölä işte.
Хорошо, давайте o zaman te. Siz Koladayı çalmayacenız.
Ha.
Taa türlü nasıl yortularda beki.
Filcan, yani erdä diyecek derim, sän nasıl filcan varsa.
Da.
Taa nasıl türkü be getirirsiniz aklına?
Marş, marş. Marş oynamayacaklar, bunu oynêêrlar.
Da. Kadınca.
О, давайте Kadınca.